Hocam bitti, buyurun. Cahiller, sınav kağıtlarınızı benden kontrol edebilirsiniz. Mübarek cevap anahtarı biliyorsunuz. Hocam ya, beni 3-5 sınıf atlatsanıza. Ben bunlarla aynı seviyede değilim. Bunlar cahil ya. He? Pişt. Kağıdın olayım, yaz bana. Sınavdan sonra okulun arkasına gidek mi he? He? Kalemin olayım, tut beni he? Ne dersin? Hocam ben bu kokuda yapamam. Biri sıçmış gibi kokuttu ortalığı ya. Koku buradan geliyor. Buram buram. Kız, doğruyu söyle. Osurdun mu? Doğruyu söyle. Vallahi kızmayacağım.
Grup anketi. Kim en çıt kırıldım?
Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım.
Kim kocaya kaçar?
Gideceğim tek yer havaalanı.
Kim daha popüler?
Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. İlaçlar hep peşimde peşimde.
Grubun en depresifi.
Duygularım darmadağın, anlayamaz.
Kim grubun en eğlencelisi?
Domdom kurşunu da gibi. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel.
Grubun en safı.
Bu kalbin üzülmesine izin vermeyeceğim.
Kim en toksik?
Bugün yine bana bana ayrılmak düşüyor.
Olacak. Bir de bakarsın az gözü doymaz. Sen tedbirini al, bize bir şey olmaz.
Bunda kırmızı mavi siren. Daha bir şey görmedin abi sen.
You tell me I'm pretty, that's when the hunger really hits me. Your little heart goes pitter patter. I want your liver on a platter. Use your finger to stir my tea, and for dessert I'll suck your tea.
Aslında çok doldum, karşında bu gece zor durdum. İhanetini doldurdum, kadehime tüm gece sarhoştum. Olacakları bilseydim, dün gece yanına gelmezdim. Sordum sana, bu düzelmez mi? Aşk bize bir şans vermez.
Burçların seri katil olma oranları. Koç %100, boğa %0 ve ben boğayım. Yengeç %85, ikizler hiç belli olmaz. Terazi %96, Başak Burcu %1 çünkü üşenir. Diğer burçlar part 2'de.
Aslında çok doldum, karşında bu gece zor durdum. İhanetini doldurdum, kadehime tüm gece sarhoştum. Olacakları bilseydim dün gece yanına gelmez.
Olmaz asın kesin basın işim olmaz. Wow wow, nereden? Yükseklerdeyim yine ben. Değişim dolu yaşa.
Fanatik. Fanatik.
Doe het voor me, doe het laag. Het is niet moeilijk voor je, doe het traag. Traag, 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 traag.
Geliyor. Wow!